Soru: Bazı insanların ezanın şeriata uygun vakitte okunmadığı bahanesiyle akşam ezan okunmadan önce iftar etmeleri caiz değil midir? Allah size hayırla karşılık versin. Cevap: Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Salat ve selam Allah'ın alemlere rahmet olarak gönderdiği peygamberimize, onun ailesine, sahabelerine ve kıyamet gününe kadar gelecek olan kardeşlerinin üzerine olsun. Sözün bundan sonrasına gelince, halk ile topluca tutulan Ramazan orucu ile halk ile tutulmayan, vacip, nafile veya müstehap olsun, tek başına tutulan oruçların arasının ayırt edilmesi gerekir. Halk ile topluca tutulan farz oruçta bir Müslümanın, insanların cemaati ve yöneticileri ile oruç tutması ve iftar etmesi gerekir. Çünkü Peygamberimize sallallahu aleyhi ve selleme dayanan Ebu Hüreyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği şöyle bir hadis vardır. Oruç, insanlarla birlikte tuttuğunuz gündür. İftar, insanlarla beraber iftar ettiğiniz gündür. Kurbanınız da insanlarla beraber kurban kestiğiniz gündür. Bu hadis, orucun iftar etmenin ve kurban kesmenin cemaatle ve insanların çoğu ile olduğunu açıklamaktadır. Bu durum ister Ramazan'ın tespit edilmesi, isterse bayramın tespit edilmesi olsun yahut da güneşin batımı olsun veya doğumu olsun aynıdır. Şahıslara düşen yöneticiye ve içinde bulunduğu halka uymasıdır. Ümmetin söz birliğinin sağlanması, saflarının birleştirilmesi ve birliği parçalayıcı ferdi görüşlerden uzak durmak için bir kimsenin halkın içerisinde kendi başına davranması caiz olmaz. Çünkü Allah'ın eli cemaatle beraberdir. Fakat tek başına tutulan vacip oruç ve farz oruca gelince akşam vaktinin girişine veya sabah vaktinin girişine göre herkesin kendisine bırakılır ve Allah Azze ve Celle'nin şu sözü ile amel edilir. Sizin için beyaz iplik siyah iplikten seçilinceye kadar yiyiniz içiniz. Orucu geceye kadar tamamlayın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de şu sözüyle amel edilir. Gece şuradan gelip gündüz de şuradan gittiği vakit. Ravi Müseddes şunu ziyade etti. Güneş battığında oruçlu iftar eder. Bu konuda başka hadisler de vardır. İlim Allahu Teala'nın katındadır. Sözlerimizin sonu alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun demektir. Allah'ın salatı Peygamberimiz Muhammed'e, onun ailesine, sahabelerine ve kıyamet gününe kadar onun kardeşlerinin üzerine olsun ve tam bir selam ile selam olsun. Not: Bu fetva Cezayirli değerli alim Ali Ferkus'a aittir.